Evet arkadaşlar, merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Gold and Gears'ın hikaye modunu bitirip en sonunda şu Erudition Pet'ini hikaye modu demişim. Neydi onun adı? Normal Simulated Universe'de kullanabileceğiz abi. Gördüğünüz gibi takımın bu şekilde klasik Acheron takımı var. İki tane Nihility ve bir tane de tankımız Gepard var abi. Blessing'lerden de Remembrance ve Propagation'ı kaldırdım abi. Onlar çıkmayacak. Pek fazla bu takımda işe yaramıyor. Bir de burada Custom Dice'ı kullanıyorum. Hani paraya yönelik sürekli bir şeyler, bileklikler satın alıp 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 abi çok çok güçlenmeye çalışacağız abi. Koşumuzdaki amaç bu. Şimdi artık yavaştan yavaştan girişelim. Abi iki zıt yerde mi bıraktın cidden ya? Ver şu Curio'yu ver bakalım ne çıktı. İşte bu abi. En önemli Curio'lardan bir tanesi. Daha ilk dakikadan çıkması çok güzel oldu. Çok güzel oldu abi. Etrafıma bakıyorum, bir şey yok. Şimdi abi
ほとばしる過去の伝説。
çok gittik abi. Çok gittik. Spam, şöyle spam attım abi. Tamamdır. <laughs> İstediğin bir şey verir misin? Aha olur abi, ver. O da güzeldi aslında ya. Ama bu da olur. Ver abi. Tamamdır. Çok tatlı oldu. Şimdiden rahat rahat takılabiliriz sanırım. Hayır abi, sen bana ne yap biliyor musun? Ben şuradan şunu seçeceğim. Tamam mı? Sen bana iki tane şundan yapıyorsun. Çok güzel. Ellerine sağlık. Teşekkür ediyorum. Ama ilk önce şuraya gireceğim tabii ki de. Çok güzel. En azından istediğim gibi de buraya yaptı lan oğlum. Yavşak mısın lan sen? Değiştirdin onu. Yok abi, şundan alabilir miyim ben ya? Tamam abi olsun. Yine de bedava 3 yıldız blessing almış olduk bu sayede. Ha, şunu da versen bana. Bu ne? Tamam ver, bir şeyler ver. O iyi, 50 puan verdi. Tamam olur. Tamam girelim. Şimdi ben buradan bir 300'ümü alayım. Hem bir ilk girişte 150 alacağım. Bir de şimdi 150 alacağım abi. Tertemiz. Daha ilk dakikadan çok iyi bir şekilde gelişmek için gayet iyi olur. Oo, 3 tane birden verdi bir de üstüne. Müthişsin abi sen. Yanlış olanı seçtim. Şunu seçecektim normalde. <laughs> Tamamdır. Bu değil. Bu mu? Aynen abi. Ben bunu istiyorum. Bunu ver bana sen bir şimdilik. Şunu mu alsam, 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 şunu mu alsam. Ya da dursun ya. Olur abi. Ben buna okeyim. Bu tamam benim için. Şimdi ben yukarıdan gideceğim abi.
Bu ne? Ha doğru ya, dövüşmeyi vardı burada değil mi ya? Keşke diğerine seçseydim. Neyse.
まだ優勢ではありません。まだ立ち上がりますか？
Ölmüş abi zaten lan. Welt tekledi abi. Oyunun en havalı karakteri Welt abi. Sıkıntımız yok. Şimdi şuradan şunu da alabilirim. Şurada break effect çok çok daha iyi olabilir ya. Break effect'i tercih etmek isterim yani. Ha şunu da mı alacağım? Yok abi, negatif küre falan istemiyorum. Sen direkt bana bir tane para ver ya. Aynen öyle. Bu ne? Elite falan var mı? Adventure, Elite Domain falan var abi. Şu aşağıda. Yok, tekrar al sen. Olur abi. Olur. Olur. Kabul ederim ben bunu. Versen bana. Değer yani. Bir tane countdown kaybediyoruz ama şu anda mesela 350 aldık. Bir şey var mı? Yok. Üzdü bize. Ay, pardon. Şimdi şunu alayım ben direkt. Hiç düşünmeden alayım direkt ben bunu. Ondan sonrasında şunu da alabilirim. Şunu da alabilirim. Şunu versen bana. Tamam mı? Bir de şunu da versen bana. Sağ ol. Hayır abi, daha doğru düzgün bir şey verecek misin artık? Abi gene bunu verdik. Tamam olur abi, tamam. Tamam okey dedik. Para countdown'un ağzına sıçıldı şu an. İçinden geçildi yani. Ne var elimizde, ne var elimizde? Ya sen bana bunu verebilirsin aslında ya, biliyor musun? Şunu da ver bakalım, ne veriyorsun? O da Suspicious Star verdi. Tamam ver gitsin bunu ya. Sen de şundan versen bana. Param mı kalmadı? Tamam olsun. Olsun olsun tamam. Abi o kadar girdikten sonra mı veriyorsun yani? Siktir et ya. Allah yani küfür etmek istemiyorum ama yani zorla küfür ettiriyorlar adama. Şimdi nereye girsek şuraya girebilirim. Physical Weakness. Yok abi sen şunu ver bana. Şimdi ben bunun kafasına bir tane vurayım da.
ひ どい雨が降りそうだ。
とどまれ。
ほとばしる過去の伝線。
Lanet olsun adamım. Tek yiyeceksiniz ya.
敵データ捕獲マーク起動。
Şimdi merak ediyorum ACHERON ne kadar vuracak ultisiyle şimdiden.
愉快な 反撃の 時間です。
君らはこ生と死。
君らに選ぶ余地はない。
まだ優勢ではありま せん。
Güzel demeç Welt. Eline sağlık Welt.
おや？
Gel bakalım abi.
涙雨。
Az vuruyorsun ama ya sanki. 485. Az gibi ya. Şunu ver. Tamam, ilk katı hallettik mi güzelce ne? Değiştir, güzel değiştirdin. Ellerine sağlık. Şimdi kaç kişi var orada?
ほとばしる過去の伝線。
Abi spam'ı basıyorum. Gayet tatlı bir şekilde geçtik. Şunu versen bana. Oo bu da güzel bak, bunu da seviyorum. Zaten kalkanda karakter kullanıyoruz işte bu. Tertemiz verdi. Tamam. Olur abi. Şimdi ne taraftan gitmem gerekiyor benim? Abi birazcık dönüştürsek iyi olur ya. Çok az var mı sanki burada ya biraz? Ha bura mı? Ya abi hiç uğraşamayacağım yani.
ほとばしる過去の伝線。
Abi ACHERON'u bence temizleriz ya. Tabii ACHERON bu kadar yavaş vurursa temizleyemeyiz.
ほとばしる過去の伝線。
Hadi lanet olsun adamım. Hadi biraz hızlı adamım. Hadi hızlı biraz adamım. Abi ACHERON harbiden o kadar yavaş ki şu an. Ben sen yap bari. Koş adamım, koş koş. Hayır, yetişemedim. Yetişemedim, hayır ya. Neyse. Oo tamam, olur abi. Yetişememek çok büyük de sorun değil.
きっと役に立つだろう。
Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Tam ihtiyacım olan bir özellik. Tam ihtiyacım olan bir özellik. Değiştir abi. Sen nasıl bir kralsın ya.
Adam akıllı bana bir kürye veriyorsun. Tamam mı? İşte bu. İstediğim bu abi. İstediğim bu abi. Çok güzel bir küryo bu. Bir tane daha lazım bize o küryodan. O da gelirse var ya tadından yenmez. Şimdi bana bir tane bundan veriyorsun. Eline sağlık. Çok güzel oldu. Bir tane bundan veriyorsun. Bir tane bundan veriyorsun. Bir tane de bundan veriyorsun. Ver hepsini ver. Parayı harcamadık abi. O güzel. Güzel güzel güzel. Şimdi girince bir alacağız. Bir de şimdi aldık. 300. Hadi abi o istediğim küreyi bana ver. Aa, bu da olur. Bu da çok güzel bir küre. Benim çok hoşuma gidiyor. Ekstradan zayıflık ekliyor bosslara, düşmanlara. Şunu versen bana be. Alamıyor muyum bunu? Ah be. Olsun abi. Tamam bunu da alabilirim. Sorun değil. Şöyle bak, şöyle bir yol düşünüyorum. Şöyle gideceğim. Şöyle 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 yukarı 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 doğru gitmeye çalışacağım. Aynen öyle. Aa, yanlış bastım abi. Tamam olur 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 abi. Olur olur olur. İki kozmik fragment verebilirsin bana. Sorun değil. Şikayetçi değilim yani. Aynen. Aşağı çek. Şu ortaya getirmem lazım. Tamam o güzel. Bir sürü dice roll verdi bana. Tamam o da bu da çok güzel. Bu da çok güzel. Şunu dönüştürsen ya. Bir de üstünü 100 alalım buradan. Tertemiz abi. Yok mu güzel bir şey? Tamam şunu ver o zaman ya. Dice roll atarız en azından. Sen bana bunu ver. Şunu da ver. Bunu da ver. Başka başka başka. Tamam bu da olur. Devam. Tamam bu da olur. Şöyle işaretleyeyim bunu. Hiç hoş olmadı bu. 1, 2, 3. Yok buradan gitmem abi. Şöyle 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 gidebilirim. Şuradan gideyim ben abi. Tamamdır. -1'e kadar düştük şimdi öyle mi?
İstediğim verseydi belki çok çok daha rahat edecektik de vermedi işte ya. O çok sıkıntı oldu ya. Tamam, verebilirsin. Çok güzel oldu. Bunu mu alsam bunu alabilirim. Evet, bu çok güzel. Başka bir şey kaldı mı elimizde? Tamam, bu da olur. Tamam, şunu da alayım. Güzel. Şimdi ben nereye gitsem, nereye gideceğim onu düşünüyorum şu anda. Şuraya gideyim, birazcık puan kasayım. Sonra şöyle şöyle yapayım, şöyle yapayım. Tamam, bu daha iyi. Bu daha iyi. 90 aldım buradan. Şöyle bir elit gireyim. Bir de iki katı şey kazacağım buradan.
手強そ うだが、試してみる価値はある。
ほとばしる過去の伝線。
まだ優勢ではありません。
Gördüm abi, normalde bunlarda elektrik yoktu. Elektrik oldu o aldığımız kürü sayesinde.
敵データ収 集か捕獲マーク起動。
Tertemiz abi ya, daha ne istiyorsun?
ランドゥの名の小説の志は朽ち る ことなき。
Şimdi bir de hem de hasar denemesi de yapmış oluruz abi boss'a girmeden falan. Çok güzel olur. Şunu şöyle yap.
おや？
あなた、それと涙雨。
Abi hiç beklemeyeceğim. Basın bakalım.
降りてあふれる。
Az ya. Hala az abi ya. Güzel. Güzel. Bastım abi. Sen nasıl bir kralsın ya. Şöyle 3 tane 3 tane 3 tane gideriz abi. Ay bir versen yani. Bir versen yani. Abi küfür etmek istemiyorum ama yani. Alamayacağım bir şey değil mi yani? Çünkü param yok abi. Evet, lanet olsun ki param yok. Şunu bir al. Yok abi. Siktir. Yok abi. Bunu istemiyorum. Bu olur, bu olur. Biraz para gelsin bari ya. Her tabii var ya, istediğim küreyi vermedin ya. Yazıklar olsun sana. Aa, istemiyorum abi.
Şunu da alırım. Tertemiz. Şimdi kaç tane var elimizde abi? 52 tane var. Çok iyi. Tamam ver. Abi 6'ya kadar çıkardık abi. 6'ya kadar çıkardık. <laughs> Yormasa bari bizi değil mi? Bu ne? Şunu alayım bir denemiş oluruz hem de. Şimdi. Tamam olur. Aslında şunu da alabilirdim ya. Helal lan, sağ ol lan. Hiçbir işe yaramayacağı zaman verdin değil mi onu sen bana? Neyse yürü abi. 7'ye kadar çıkardık abi. Şimdi kime girebilirim? Yanxing gel bakayım buraya.
ひどい雨になりそうだ。
僕がいる。とどまれ。
ほとばしる過去の伝線。
まだ優勢ではありません。
Şimdi şöyle ikisini bir atayım ben şimdiden.
敵 データ収 集か捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。
君らはこの生と死。君らに選ぶ余地はない。
おや？
涙雨。
Kullandım direkt.
ひっ降りてあふれる。
この程度か。
Çok güzel, çok güzel.
涙雨。降りて
Abi damage'e bak. Oo, işte bu. Gördün mü abi damage'i? <laughs> Parçaladık.
出発の時間だ。
Anam dondu. Gepard dondu abi.
遠 慮なそう。
任せろ。
Abi bizim Belt bilmiyorum ya. Tek başına götürüyor abi işi.
退け。
ふん。敵データ捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。
Abi şeye hiç gerek kalmadı lan.
それとも運命の。
Neyse şöyle yapayım da ölsün bari.
期待に応えられなく。
Çok iyi. Şuna versen bana. Güzel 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 güzel.
Abi işi götürün, beni uğraştırmayın, tamam mı? Hadi canlarım benim. Yok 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 yok. Şu anda olmaz o. Ne diyorsun adamım? Ne diyorsun? Git git git, gene gene gitti. Olur abi, bakalım bir şey var mı? Aa iyi iyi. Fazla da oyalanmaya gerek yok ya ama. Şunu alabilirim abi. Şunu da alabilirim abi. Tamam mıyız? Tamamız. Ama hiçbir bileşiki yükseltemeyeceğim maalesef ki. O asıl yükseltebilirim gibi gözüküyor. İyi, birkaç tanesini yükseltelim bari. Şimdi hangisini yükselteceğiz tabii ki de. Tamam, bir tanesi yükselttik, bitti zaten. Yo yo bitmez lan, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bizde şey vardı. İstediği parayı azaltma. La oğlum yürü git şuradan ya. Neyse şunu ver. Zamanında vermiyorsunuz da şimdi mi vereceğini tutuyor şunları. Neyse yapıştır gitsin. Şimdi hangi boss karşımıza çıkıyor? Argenti ve tamam gel Swarm'a girelim.
ひどい雨になりそうだ。
Şimdi şöyle yapalım.
僕がいる。とどまれ。
ほとばしる過去の伝線。
Şimdi aldığımız Cryo sayesinde bunda elektrik zayıflığı olacak değil mi? Aynen öyle. Bunları ben bir kullanayım hemen hızlıca.
ラ ンドゥの 名の小説の志は朽ちることなし。
敵データ捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。
君らはこの地下生と死。君らに選ぶ余地はない。
まだ優勢ではありません。まだ立ち上がりますか？
任せろ。
Abi ver tek başına zaten parçaladı geçti ya.
涙雨。ひっふっ降りてあふれる。
Güzel demeç, güzel demeç. Az değil. Şimdi abi.
涙雨。
Hiç gerek yok uğraşmaya. Kaç? 3 milyona yakın. Ama daha da arttıracağız abi biz bunu. Daha da fazlasını görebiliriz. Ben şunun ultisini bir kullanayım abi.
ラ ンドゥの名の小説の志は朽ち ることなし。
Sıkıntı yaşamayalım sonra.
出発、引導を渡す。
正義はここにあり。
Tamam abi, sorun değil, sorun değil.
懐かしい。
Gördüğün gibi hiçbir şey olmuyor. Şimdi abi kullanalım, gel.
敵データ収捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。
君らはこの生と死、君らに 選 ぶ余地は
Abi Welt tek atacak bak şimdi. Welt tek attı. Welt tek attı abi. Acheron'la hasar denemesi yapayım dedim. Welt tek attı ya. Ah!
涙雨。
Bitir abi, bitir ya.
来る手は触れる。
Çok başarılı. Welt kesinlikle alınması gereken bir karakter ve bu sayede de artık bitirdik mi abi? Evet öyle bitirdik. Hayırlı olsun abi. En sonunda artık Erudition Pet'ini normal Simulated Universe'de de güzelce bir şekilde kullanabileceğiz. Acheron'la en iyi giden pet arkadaşlar. Hani Nihility falan, Hunt falan da kullanılır ama tabii ki dediğim gibi bu karakter için en iyisi Erudition. Görevi yaptığım için abi tabii ki de açılmış oldu. Şimdi şuradan bir bakmak istiyorum. Erudition Pet'i açıldı dediydik en son değil mi? Hatta şöyle bir dur, şuradan göstereyim hemen direkt. Aynen öyle abi. Aa! Ha, bununla beraber Ghost and Gears'taki gibi böyle banlama seçeneği de açılıyormuş. Ha, baba bu çok güzel oldu. Bu çok iyi. Ben mesela Nihility seçeceğim. Seçtiğim Nihility'ye göre değişiklik yaparım abi. Bazılarını falan çıkartırım. Çok iyi. Evet arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ederim bu dakikaya kadar izlediğiniz için. Artık bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.